Merhaba arkadaşlar, Örgümatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu patiğin devamını anlatacağım. Bilekten sonrasını anlatacağım. Ee, bu patiğin ilk videosunu açıklama bölümüne, yani bu videonun altına linkini koyacağım. Onu izlemeyenler o linke tıklayarak, tıklayarak e, önceki videomu izleyebileceksiniz. O videoda arkadaşlar ben bu burun kısmını güzel bir şekilde anlattım. Bu patik beş şişten patik burun başlama tekniğini anlattım. Sonra modele geçtim. Modeli de güzel bir şekilde anlattım. Bu model çok kolay arkadaşlar. İlk defa bu modeli beş şişten patik öğrenenler bu modelle e, patik yapımına başlayabilirsiniz artık. Model atmaya, uygulamaya başlayabilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar dediğim birinci e, videoda da dediğim gibi bu otuz yedi ve otuz sekiz numaralı ayaklara göre oldu. Her şişimin üstünde on dört ilmek var. Ben bu burada arka tarafı tek şişin üstüne aldım. Başlangıç noktam şurası. Şöyle göstereyim. Bakın şu vilkelerini başlangıç noktasına koymuştum. Birinci videomu izlerseniz, ilk videomu, başlangıç videomu izlerseniz göreceksiniz. Şöyle burası başlangıç noktam. Şu tarafa bakın, ön tarafı e, şeye, tek şişin üstüne aldım. Diğer tarafta iki şişin üstünde. Bu şekilde de patiklerinizi örebilirsiniz. Yani çok şişle uğraşmak istemiyorsanız bu şekilde de örebilirsiniz. Şimdi dilerseniz arkadaşlar e, modelimize kaldığımız yerden devam edelim. E, arkadaşlar ben bileğe geçmeye nasıl karar verdim? İlk patiğimi ördüğümde ayağıma giydim. Bileğe geldiğimde durdum. Artık bileğe, bileğimi ayarlayabilirim, kesebilirim, bilek kesimine geçebilirim dedim. Ee, şunu da şuradaki şurada sayımı da belirledim. Şimdi bunu da sayıya göre belirledim. Nasıl saydım arkadaşlar? Şuradaki şu topları saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi on ikinciyi de size yapacağım. Burada da on iki tane yapmıştım. Bu da aynısını yapmak üzere hazırlandım. Şimdi size e, modeli şöyle bir anlatayım. Zaten iki sırada bir tekrarlanan bir model. Birinci sırada bir ters bir düz, bir ters bir düz e, yaparak bir sırayı tamamlıyoruz. İkinci sıraya geldiğimizde düz olanları örüyoruz. Ters duran ilmekleri örmeden alıyoruz. Düz olan ilmekleri örüyoruz. Ters duran ilmekleri örmeden alıyoruz. Bu model bu şekilde devam ediyor. Sonra yine e, diğer sırada e, bir ters, ters duran ilmekleri düz, düz duran ilmekleri ters örüyoruz bu sefer. Yani iki sırada bir tekrarlanıyor. Fakat e, bir ilmeği örmeden aldığımız e, sıra var. Bir de te, e, il, ters ilmekle düz ilmekleri değiştirdiğimiz sıra var. Neyse siz arkadaşlar kafanızı karıştırmayın. Siz en iyisi birinci e, ilk videomu izleyin arkadaşlar. Linke tıklayın. Orada daha iyi anlarsınız. Ben şimdi size burada kaldığım yerden bir sıra daha öreceğim. Bakıyorum hangi sıramı örmüşüm. Ee, bu sırada arkadaşlar bir önceki sıramda düz olan ilmeklerimi örmüşüm. Ters olan ilmekleri örmeden almışım. O demek ki şimdi de düzleri ters, tersleri düz olarak örmem gereken sıradayım. Bakıyorum ilk ilmeğim nasıl duruyor. Gördüğünüz gibi düz duruyor. Düz duran ilmeğimi ters öreceğim. Ters olan ilmeğimi düz öreceğim. Düz olan ilmeğimi ters öreceğim. Ters olan ilmeğimi şu an bileği ayırmadım arkadaşlar. Son bir sıram var, onu örüyorum. Düz olan ilmeği ters örüyoruz. Ters olan ilmeği düz örüyoruz. Bir sıramız böyle, bir diğer sıramızda da düz olan ilmekleri örüyoruz. Ters duran ilmekleri örmeden alıyoruz. Şimdi biz bunu yapalım. Tersleri düz, düzleri ters. Evet, şimdi ben bunu öreyim. Şöyle bu filketerimin olduğu yere kadar geleyim ve ne yapacağımı daha sonrasında size göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Geldim. Ee, şimdi arkadaşlar baktım, saydım, tam on iki tane oldu. Şu topçukları saymıştım. on iki tane oldu. Şimdi bilek ayrımında bileği ayıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi artık bilek ayrımına geçelim. Bakın gördüğünüz gibi ben burayı bileğe ayıracağım. Şu taraf topu, topuk taban kısmı olsun. Burada patiğimin ön kısmı, bileği de burada ayıracağım. Siz de patiğinizin bir tarafını ön taraf, bir tarafını da arka taraf olarak kabul edin. Sonra arkadaşlar şimdi ben ilk etapta şu bileğe ayıracağım, bilek ayıracağım yeri. Şimdi on dört tane şu tarafta ilmeğim var. on dört de burada var arkadaşlar. Şimdi şu bileği ayırırken arkadaşlar şöyle şurada böyle bir ayır şey, şurada birbirinden kopuk durmaması için arkadaşlar şu bileğin şurası şurasını yaparken arkadaşlar bazen bazı modellerde şura bir kötü durur. Bunu engellemek için ben şu ilmekle şu ilmeğin yerini değiştireceğim. Birbirinin içinden çıkaracağım arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. Bunu böyle, bunu da Daha sıkı bir e, şey oluyor. Daha iyi oluyor böyle yapınca. Birbirinin içinden geçiriyorum. Böyle arkadaşlar, bakın böyle birbirinin içinden geçirdik. Böyle duracak. Şimdi arkadaşlar şuradaki ipimin şu başlangıç noktasındaki olan ipinin ipimin yerini değiştireceğim. Artık burada burası başlangıç noktam olmayacak. Bunu buradan kesiyorum. Sonra alıyorum. Başlangıç noktamı değiştireceğim. Şişim de burada. Arka taraf tek şişin üstünde. Bakın şurası bilek ayrımı olacak. Şurası olacak. Bakın patimin şurası olacak. Şimdi başlıyorum örmeye. altı tanesi haroşa olarak örüleceği için arkadaşlar bir, iki, şu ipimi de yanımda sürekli götürüyorum, kaybediyorum ileriye doğru. üç, düz örgü tekniğiyle örüyorum. beş ve altı. Bu altı tane haroşa olacak. Biz, biz sonraki gelişimde düz, yine düz öreceğim, o haroşa olacak. Şimdi modele kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık modelimiz buradan itibaren devam ediyor. Bakıyorum bir önceki sırada ne yaptık? Modelimizde ne yaptık? E, tersleri düz, düzleri ters ördük. Şimdi ise ters olan ilmeği örmeden alıyoruz. Düz olan ilmeği örerek alıyoruz. Ters olanı örmeden alıyorum, düz olanı örerek alıyorum. Ters duranı örmeden alıyorum, düz olanı örüyorum. Bu mod, burası böyle devam ediyor bu sıra. Bu şekilde devam ediyor. Burada ip, ipimizi kesmiştik. Sonradan bu ipi güzelce burada bağlayıp yok edeceğiz iç tarafta. Şimdi bakıyorum, devam ediyorum. Ters olan ilmeği örmeden alırken düz olan ilmeği örüyorum.
Evet, şimdi ben bu sırayı tamamlayayım. Biraz şu arka taraf en azından şurayı bitireyim. Şuraya geldiğimde tekrar diğer bileğe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, arka şişi bitirdim. Diğer kenardayım. Şimdi bakın şurada bilek ayırdığım yerden yere doğru geliyorum. Burada da altı tane haroşaya ayrılacak. Model uygulayarak devam ediyorum. Ters olan ilmeğimi örmeden alıyorum. Aldım. Düz olan ilmeğimi örüyorum. Ters olanı örmeden alıyorum. Düz olanı örüyorum. Şimdi altı tane oldu mu bakalım. Kalana bakacağım. iki, dört, altı. üç tane daha var. Ters olanı örmüyorum. Düz olanı örüyorum. Ters olanı örmüyorum. Evet. Şimdi altı tane kaldı. iki, dört, altı. Bu altı tane şuradaki haroşaları arkadaşlar yapıyoruz. Şöyle göstereyim. İlk defa yapacak olanlar. Şuradaki haroşalar var ya arkadaşlar, şunlar. Şunlar altı tane başlarda bilekten sonra ayırdığım altışar tane ilmekler şu onları oluşturuyor arkadaşlar. Düz olarak örüyorum onları. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, bakın altı. Şimdi bu bileğimiz ayrıldı ve dönüş alıyoruz. Artık bundan sonra patiğimiz bir sıra ters, bir sıra düz olarak öreceğiz. Şimdi bakıyorum altı tanemi ördükten sonra ilk ilmeği örmeden alıyorum. altı tanesi haroşa olması için yine düz örgü tekniğiyle örüyorum. üç, dört, beş, altı taneyi ördüm. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Modelimizin ikinci sırası. Modelimizin ikinci sırası ters tarafa düşecek bundan sonra. Bir ördük, bir örmeden aldığımız sırayı tamamladık. Şimdi ise ters taraftayız arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? Tersleri öreceğiz, düzleri örmeden alacağız. Çünkü örgümüzün ters tarafındayız. Ee, bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şu düz örgüdür. Bakın belli. Örmeden alıyorum. Ters olan ilmeği zaten bana doğru bakın belli oluyor. Örüyorum. Hayır pardon, burada bir ters bir düz yapacaktım.
E, çünkü o sırayı tamamlamıştık. Şöyle. Evet, şimdi bu sırada tersi düz, düzü ters yapacağız. Pardon arkadaşlar, altı taneyi tamamladım. Yeniden başlıyorum. Şimdi bu ilmeğim düz duruyor. Bunu ters öreceğim. İpimi ön tarafa açacağım. Bunu düz öreceğim. Tekrar kendime doğru alıyorum. Bunu ters öreceğim. Bunu düz öreceğim. Ters olan ilmekleri düz, düz olan ilmekleri ters örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Ters olan ilmekleri düz, düz olan ilmekleri ters örüp şöyle şuraya kadar geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aynı sıradayım ve bilek bileğe doğru geldim. Ters olan ilmeği düz, düz olan ilmeği ters yapıyoruz. Bu düz. Ters olan ilmeği düz olan ilmeği ters, ters olan ilmeği düz yapıyoruz. Şimdi altı taneye geldik. Şişim çıktı. Evet, şimdi altı taneye geldiğimizde yine altı taneler haroşa olması için düz örgü tekniğiyle şu tarafa doğru altı tane haroşamızı örüyoruz. Evet, ördük. Bilek ayrımındayız arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz. Şimdi düz e, bir sıra ters ördük. Şimdi düz öreceğiz. Tekrar haroşalarımızı aynı yöne doğru ördüğümüzde haroşalar ortaya çıkar arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı taneyi ördükten sonra modelimize bakıyorum. Ne yaptık? Bir tersleri düz, düzleri ters ördük. Şimdi düz olan ilmekleri örüyoruz. Ters olan ilmekleri örmeden alıyoruz. Düz olan ilmekleri örüyoruz. Ters olan ilmekleri örmüyoruz. Bu model iki sıradan oluşuyor. Bir böyle, bir de biraz önce geldiğim sıra.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın böyle geldim. Şöyle arkayı da ördüm. Bu taraftayım. Yine aynı sıradayım. Yani düz olanları örüyorum. Ters olanları örmeden alıyorum. Düz olanı örüyorum. Ters olanları örmeden alırken iki, dört, altı haroşaya geldik. Haroşayı aynı yöne doğru örüyoruz. altı tane haroşamız var. Evet arkadaşlar, bakın bileğimizi ayırdık. Bilek ayrımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar dönüyorum. Yine bu ters tarafa düşen sırayı yapacağız. Ters tarafa hangi sıramız düşüyor? Şu haroşaları ördükten sonra bakalım. Yine aynı şey. İki sırada bir zaten model kendini tekrarlıyor. Haroşalarımızı örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane haroşayı ördük, örüyoruz. Ters tarafa bakıyoruz. Ne yapacaktık? Ters duran ilmekleri düz, düz duran ilmekleri ters öreceğiz. Bakıyorum ilk etapta ilmeğim ters duruyor bakın. İlk ilmeğim ters duruyor. Bunu düz olarak örüyorum. Zaten ilmeği, ipim düz konumda. Hemen örüyorum. İpimi arka tarafa kendime doğru çeviriyorum. Düz olan bu ilmek de düz. Düz olan ilmeği ters, ters olan ilmeği düz. Bakın işimizin ters tarafına düşen sıra bu. Bu sıra. Düz olan ilmekleri ters, ters olan ilmekleri düz olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da böyle geleyim. Şöyle geleyim. Şu bilekte bir daha göstereyim. Evet arkadaşlar, yine bilek ayrımına geldik. Ters olan ilmeklerimizi düz, düz olan ilmeklerimizi ördük, geldik. iki, dört, altı. Şimdi bu altı tane haroşamı da düz olarak öreyim.
Sanırım modeli anladınız. Bileği de nasıl ayırdığımızı da gördünüz. Biraz bileği ilerleteyim arkadaşlar. Size göstereyim tekrar. Bakın. Bilek ayrımımız başladı. Haroşalarımız ortaya çıktı. Şöyle birkaç sıra daha yapıp yapıp yapayım, daha güzel ortaya çıksın. Şöyle bakalım bu sıra hangi sıradır? altı taneyi örelim. Bakalım şimdi yine hangi sıradayız? Zaten düz olan yerlere iki, dört, altı, düz olan yere arkadaşlar şöyle ters olan ilmeği örmeden alıyoruz. Düz olan ilmeği örüyoruz. Bu sıraya bu düşüyor. Ters olan sıraya da ter, şey, ters duran ilmekleri düz, düz duran ilmekleri ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi ben biraz bir iki sıra ilerleteyim, size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, bileklerimizi, bileğimizi ayırdık bakın. Görmüş olduğunuz gibi bilek ayrıldı. Kenardaki haroşalar şöyle oldu, üçer tane. Bu kenardaki haroşalar arkadaşlar kaç tane olunca topuğa geçeceğiz? Bakalım, sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş olması lazım arkadaşlar. Şu baştakini görmedim herhalde. Şöyle baştan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Şuradaki e, e, haroşalar on beş oluncaya kadar arkadaşlar bu şekilde bileği yapacaksınız. Böyle bilek yapmaya devam edeceksiniz. Sizin ayağınız e, ayak ölçünüze göre daha fazla yapmanız gerekiyorsa daha fazlasını yapın. Ayağınız daha küçükse daha azını yapın. Yani bileği siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ondan sonra topuğa geçeceksiniz. Arkadaşlar ben bu topuğu defalarca anlattım. Videolarım, bir sürü videomda anlatmışım. En iyi anlattığım videonu, videonun linkini açıklama bölümüne koyacağım arkadaşlar. Siz oraya bakarak topuğu yapacaksınız. Şu bilek kısmına düşen şu oyayı da defalarca anlatmışım. Yine onun da linkini açıklama bölümüne koyacağım. Patiğin bitişini siz kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Bittikten sonra bu şekilde bir patiğiniz olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir patiğiniz olacak. Modeli anlattım. Dediğim gibi topuk ve şu e, Topuk tarafı ve şu oya kısmını anlattım. Videoları açıklama bölümüne koyacağım. Oralara tıklayarak yapabileceksiniz. Başka çoraplarda ve başka patiklerde, başka videolarda buluşmak üzere. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.